Efendim Orta Yaka TV'den efendim gerçekten sizi çok özlemiştik. Uzun bir ara verdik. Kavuşmak bugüneymiş. Her birinize ayrı ayrı sevgi, selam ve muhabbetlerimi gönderiyorum. Efendim bu akşam sizlerle güzel bir konuyu değineceğiz. Güzel olduğu kadar anlamlı bir konuyu. Güzel bir hikaye dinleyeceğiz sizden bugün. Seyirci konuklarımızdan. Özür dilerim. Uzun bir aradan sonra heyecanım var. <laughs> Sizden çok çok özür diliyorum ilk başta. Ama bu heyecanlı olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü heyecan varsa başarı oluyor. Heyecan varsa güzellik oluyor, samimiyet oluyor. O yüzden şimdiden affedin beni. Efendim bugün size Abdullah Bey'in kanser destek olmak için bu yayını yapıyorum sizlerle beraber. Efendim bütün bunları kimlerle konuşacağız?
Sayın Abdullah Sarıboğa'yı bugün size tanıtacağım ve bize her zaman yanımızda olan, desteğini hiçbir zaman esirgemeyen psikolog Sayın Zeynep Doğanay'la. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. <laughs> İyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Zeynep Hanım hoş geldiniz, Abdullah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vallahi sizi böyle görmek çok mutlu ediyor beni.
Epeydir görüşmemiştik.
Görüşmemiştik.
Yaklaşık olarak bir yıldır hem pandemiden dolayı hem rahatsızlığa çıkıyorum.
Evet. Abdullah Bey, ben tekrar tekrar söylüyorum, çok mutlu oldum ben sizi böyle iyi gördüğüm için.
Çok teşekkür ederim.
Yani böyle sizin gibi böyle güzel, böyle ayağınız tozuyla yorgun olduğunuz halde <laughs> ama çok teşekkür ediyorum gerçekten, çok çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Evet. Sağ olasın, evet.
Çok önemli bir konu sağlık gerçekten ve inşallah bu akşam ciddi bir sağlık üzerinde ciddi bir farkındalık oluşturacağız insanları.
Evet, sağlık çok önemli bir konu. Kesinlikle, inşallah, inşallah.
Çok mutluyum sizi yine de gördüm. Abdullah çok sapasağlam gördüğüm için.
Evet, evet, yani
<laughs>
<laughs>
Abdullah Bey.
Evet, ne mutlu bana ki sizler gibi değerli dostlarım var. Çok güzel dostlar edinmişim. Bunu rahatsızlığım süresince de fark ettim zaten.
Evet, evet.
Hissediyor insan.
Abdullah Bey şuradan başlayalım. Önce sizi bir tanıtalım seyircilerimize. Kendinizi biraz bahseder misiniz? Kendinizi tanıtır mısınız?
Kendimi hani tamam ara doğduğumuz yer, Kocaeli doyduğumuz yer diyoruz ya.
Evet, evet.
Bizim süt annemiz Kocaeli.
Evet, <laughs> evet.
<laughs>
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
Öyle o şekilde de çalıştım. Ondan sonra belediyede çok uzun süre çalıştım.
Dilova Belediyesi'nde.
Dilovası Belediyesi'nde yönetici olarak çalıştım hep.
Evet. Evet.
Elektrik ve teknik işlerinden sorumlu olarak.
Evet.
Emekli olana kadar öyle o şekilde çalıştık.
Evet.
Üç tane çocuk,
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
üç tane torunum var.
Oo, Allah bağışlasın. Ne güzel, ne güzel.
<laughs>
Ne güzel. Aslında sizi Abdullah Bey, Dilovası'nda, Gebze'de, Darıca'da hep tanınan, bilinen bir insansınız siz.
Ondan sonra.
Çok da sevilen bir insansınız.
Yani teşekkür ederim.
Ben yakından da biliyorum yani.
Teveccühünüz, çok teşekkür ediyorum. Yani şimdi Kocaeli aslında hani Dilovası'na çoktan beri yerleştiğimiz için biz Kocaeli'ye yerleştik.
Yakından da biliyorum bunu Abdullah Bey. Evet. Evet.
Çünkü Dilovası hızlı sanayi kenti diyor.
Evet. Siz KOSİAD'ın Gebze kurucu başkanısınız aynı zamanda. Başkanlık görevini yapmıştınız.
Evet, rahatsızlığından önce olması da gereken bir şey.
Kurucu başkanlık.
Biz aslında Gebze'de çok siyat dernekleri var. Böyle sanayici iş insanlar dernekleri çok var. Onlar
Bizim ikinci defa konumuz olduğunuz bizim için de bu ayrı bir onur verici. Ama bir tanımayan seyircilerimiz için de kendinizi kısaca bahseder misiniz?
Zeynep Doğanay, asıl Romanyalıyım ama ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Abdullah Bey, önce sizin hikayeniz nasıl oldu ve ne oldu da doktora gittiniz? Buradan bir başlayalım. Ondan sonra bir hikayenizi de dinleyelim.
aslında nasıl oldu? Sizler de hatırlıyorsunuz. KOTİAD Gebze Derneği'nin açılışı vardı. O zamanlar ben boğazımda hafif değmeler olduğunu hissediyordum.
Evet. Evet.
Ama ben de hayatımda hiç hastalanmadığım için, bir gitmediğimiz için onkolojiden bahsediyorlardı. Tabii
Hematoloji.
Hematolojiden bahsediyorlardı.
Hematoloji.
Ben de hanım da sürekli ben de eşim Gül, ona da teşekkür ederim.
Evet, evet.
Çok çok çabaları oldu.
Evet, evet. Çok selamlar, saygılar eşinize de. Evet.
Şimdi doktor tıbbi olarak bize bir şeyler anlatıyor, bizi istediler.
Hı hı.
Biyopsinin sonuçları da kötü huylu, lenfoma kötü huylu dediler.
Şimdi hastamızın teşhisi lenfoma.
Lenfoma malign. Kötü huylu kansermiş.
Gırtlak kanseri, gırtlak kanseri bilinen adıyla, yani halk tabiriyle gırtlak kanseri.
Gırtlak kanseri. Evet. Evet.
Değil mi yani?
Gırtlak kanseri aklımda kalanlar tıbbi olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sürekli onlarla karşılaşıyordum. Zaten ilk PET yaptırdığımda 3 sayfa bir şey çıktı. Bir sürü hastalıktan işte şu bulguya rastlandı, şuna rastlandı. Hastanenin doktorunu bıraktık.
Hı hı.
Tamam, direkt hastalığımı söylediler. Ya dediler ki korkmadın. Dedim ki Allah'a şükür.
Çok özür dilerim, onu bir sorayım. O hastalığı duyduğunuz zaman hissiyatınız neydi? Ne hissettiniz?
Ya hissiyatım şimdi çocuklarım da yanındaydı.
Evet.
Çocuklarım da yanındaydı. Baktım doktor dedi ki sen dedi <laughs> kansersin.
Direkt söyledi.
<laughs> Direkt söyledi.
Direkt söyledi, evet.
Hanım biraz duygulandı ama dedim ki sonra tabii doktor da hoşuna gitti ben öyle davranış sergileyince.
Evet.
Dedim ki hocam ben korkmamamın sebebi dedim teknoloji dünyasında yaşıyoruz.
Evet.
Siz de süper doktorlarsınız.
Evet.
Tıp çok ileride ülkemizde.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben de talihsizlik. Demek ki bu hastalığa yakalanacakmışım.
Evet.
Doktorun da hoşuna gitti.
Ne güzel.
Ya dedi ki <laughs> oğluma dedi ki senin babanın saçları gidecek.
Ne güzel.
<laughs>
<laughs> Tamam. Tamam, tamam.
Dedi saçları gidecek. Hatta biraz da espri yaptı. Dedi ki siyah saçlar çıkacak daha sonra.
Aa, çok güzel. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Ben Zeynep Hoca da beni aradı, dedi ki <laughs> sen kemoterapi ne zaman şu tarihte kemoterapiye gitmeden önce bir görüşelim dedi.
Evet.
Zeynep Hoca'dan da destek alıyordum. Tabii psikolog olarak hem.
Hı hı. Hı hı.
Zeynep Hoca'nın yanına gittim, baktım Zeynep Hoca da <laughs> söyleyeyim hocam.
<laughs> Evet.
<laughs> Ameliyata hazırlanıyormuş, o da hastaymış. <laughs>
Aa, yani o durumda size destek olmaya gelmiş.
Evet, ya dedi ben ameliyata girmedim.
Aa,
Moral motivasyon açısından.
evet.
Ya dedim hocam ben sana moral vereyim, sen bana moral vereceksin. Öyle o şekilde bir görüşmemiz de oldu.
Evet.
Neyse artık aynısını anlattı zaten.
Evet. Bu tedavi süreci ne kadar sürdü?
Tedavi süreci 4 kör kemoterapi gördüm.
Abdullah Bey? Genel anlamda 6 ay falan.
4 kör, her bir kör 2 gün sürüyordu.
Aynen oldu.
Biraz ağır geçiyordu.
Yani toplamda hani hastalığın teşhisinizden tedavisine sürene kadar bir 6 ay süre geçti.
Bir yıla yakın bir tekrar hastaneye bir de gitmem lazım.
Bir yıl yakın oldu. Bir yıl bir tedavi süreci geçirdi.
Sağ olasın Beni kardeşlerim, ailem, dostlarım, akrabalarım hep görmek istiyorlardı ama pandemiden dolayı onu dengeliyorduk.
Evet.
Avantajı oluyordu aslında, hocam da daha iyi biliyor. Kanserli hastanın pandemiye yakalanması daha hızlı oluyormuş.
Evet, kesinlikle. Vücut direnci daha düşük olduğu için değil mi Zeynep Hanım?
Evet, evet,
Evet,
Evet.
dirençli.
ona dikkat ettik süreç içerisinde en çok.
İmmünite sistemi zayıf.
Evet. İmmün sistem zayıfladığı için. Maşallah şu anda iyileştiniz, bu hastalığı yendiniz.
Ki siz atlattınız. Zaten ben de çok ağır bir travma yaşadım. Böyle bir metre yürüyemez hale geldim süreç içerisinde.
Evet, zaten kemoterapi
Öyle mi? Aa, kemoterapi sonrası.
Yani kemoterapi ilaçları demek ki insanların bağışıklık sistemini yok ediyormuş.
Kemoterapi sonrasında. Evet, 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 evet.
Ben onu anladım ama hiç umudumu yitirmedim.
Evet, şimdi bütün o konuların hepsine gireceğiz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Maşallah şimdi aramızdasınız. Çok çok mutlu oluyoruz biz yani.
Sağ olasın.
Gerçekten şahsım adına ben çok mutlu. Şimdi konuşacağımız çok konular var. Nereden başlayalım? Önce
bir teşhis koyulduktan zaman kelime kelime gitsek biraz psikolojik ne oluyor?
kelime kelime, kısım kısım bir gidelim. Nasıl başlayalım? Buyurun.
Şimdi aynı olmasının. Çok kez ben gülerek söylüyorum terapide, böyle aile topluyorum. Bana bak, şehitlik mertebe, kanser bir şehitlik mertebesi. İstiyor musun, istemiyorsun? Böyle ilk önce ölebileceğini kabul ettiriyorum ilk önce.
Evet, evet,
Tamam, o zaman herkes duruyor. Ondan sonra doğru teşhis, doğru hasta, hücre ne yapıyor, ne zararlı, ne faydalı görmesi lazım.
evet, evet.
Süreci içinde üç şey çok önemli. Doktorları terapisi çok önemli. Aile sevgi terapisi, şeyler hep doğacak içinde.
Doğacak.
Ve onun için zaten ben hastane ve kemoterapilere hiç girmiyorum. Çünkü doktorlar zaten işini çok iyi yapıyorlar kesinlikle.
Evet, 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 evet.
Böyle şey, çünkü biliyorum ne kadar ağrılar oluyor şey.
Evet, evet.
Ondan sonra haydi yenersin, yapabilirsin ve aileye en çok istediğim bu süreç içinde devamlı iyi misin, iyi misin bırakmaları lazım.
Hmm.
Bu tetikliyorlar devamlı. Sen nasılsın?
He.
O pozitif meditasyondan birden bir farklı bir yerde dönüyor.
Çok haklısınız.
Çünkü bak böyle size bakacağım da diyorum ki gömleğiniz çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, gerçekten güzel ama geldiniz gelene bu gömlek üstüne hiç düşündünüz mü onu?
<laughs> Teşekkür ederim.
Ondan sonra ben diyordum, ne diyordum, nasıl yap, söyle, ne yapıyordum?
Ne yapıyorsun? Çok güzel.
Gibi söylemler aslında onlar da insanı rehabilite ediyor.
Çok güzel.
Aldığın anda bir kişi kesinlikle hangi mesleğin varsa, her insan ne meslek yapıyorsa en iyi onu biliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve ondan sonra o kablolarla elektrikler olduğu zaman eliyle tut, <laughs> doğru kanallarda, doğru yollarda sizi yeterince misafir tuttum vücudumda.
Kesinlikle.
Evet.
Lütfen doğrulaşıyorum sizin olmasını. Kötü bir hücre, iyi bir hücrede bizim vücut testinleri gösterdiğim tümörü nasıl. Ondan sonra düşündüm balıkçı ne yapacağım? Düşün ki bir balık tutun, adı pirana, pirana.
Evet. Hep beraber.
Ve onu içine girdi ve pirana sadece hücreleri, kanser hücreleri yiyor. İnanılmaz bir şekilde iyileşmiş. Doktor da dedi ne vizyonun var? Bir pirana var içinde.
Süper ya, harika bir şey ya, harika bir şey ya.
Ve hayal et. Bütün o hücreleri sadece kanser hücreleri yiyor, yiyor, yiyor ve terk ediyor vücuttan.
Böyle baş edilebiliyor değil mi Zeynep Hanım yani?
Kesinlikle başlayabiliyorsun ama şimdi böyle bir şey var, çok önemli bir şey var.
Böyle baş edebiliyorsunuz.
Kanser bir günlük, iki günlük bir hastalık değil. Bak ne dedi?
Evet.
Bir sene.
Evet.
Düşünebiliyorsunuz bir sene içinde 365 soru hep oluyor.
Bu soru hep oluyor.
Kesinlikle hep oluyor. Vücutla konuşmak ve iyileştiğim anda ben eminim ki iyileşeceğim ve iyileştikten sonra ne yapacağım düşünmen lazım.
Ha, o da var. O da var.
Çünkü zihinde bütün vücut o gelecek için savaşmaya başlıyor.
He, doğru.
Doğru mu?
Doğru, doğru,
Çok doğru.
İşe başladı.
doğru.
<laughs>
<laughs>
Siz tekrar işe başladınız. Evet.
Şimdi hani süreci anlatıyorum.
Buyurun.
Aslında bu tür hastalıklara yakalanan şahıslar için söyleyeyim.
Hı hı.
İnsan doktorlara da söyledim ilk başta kemoterapi olmasam olur mu? Tabii çok arayanlar oluyordu. Ya kemoterapiyi görme, iyi görünüyorsun. Halbuki doktorlar ne söylerse onu uygulamaları.
Tabii yani yaşadığım bir olayı size de paylaşayım. Bir tane Sapanca'da bir hastam vardı, bir ablamız. Bağırsak kanseri oldu. Eşi buna o kadar çok üzüldü ki 6 ay içinde beyin kanseri oldu ve adam rahmetli oldu. 6 ay içinde üzüntüden.
Evet.
Ondan sonra kadıncağız iyileşti. 5 yıl daha yaşadı. Bambaşka bir hastalıktan vefat etti ondan sonra. Yani dediğiniz gibi moral motivasyonun insanları hem iyileştirmede hem de hasta etmede de önemli payı var Zeynep Hanım.
Biliyor musunuz, bir terapi gördüm. Bir hanımefendi, annesi bağırsak kanseri vefat etti.
Hı hı.
Ama bu süreç içinde bu kızcağız, ben bu hastalık var ama bu hastalık bana ait değil, Abdullah Bey'e.
Hı hı.
Ve ben onun iyiliği için her şeyi yapacağım.
Hı hı.
Kabul ediyorum ama ben de değil.
Hı hı.
Bunu söylememiz lazım.
Hı.
Maalesef çok çok kişiler hasta bakıyoruz.
Evet. Evet.
Ailemizde bir akciğerler nasıl düşünüyorsun ve direkt senin internete akciğerlere baktık beraber.
Neden astım var? Ve devamlı düşün, hayal et, bir balon şiştiğin gibi bronşta.
Hı hı.
Tabii ki kesinlikle bazı ameliyatlar lazım, bazı deformasyonlar.
Tabii, tabii, tabii.
Her zaman diyorum, doktorlarla beraber sadece bahsettiğim andaki hastalığın net teşhisi koyulduğu anda çok doğru yerde olman lazım. Çünkü çok farklı kişiler çok farklı şeyler söylüyorlar.
Doğru hekim ve doğru ilaç. Tabii ilaç bizim şey alanlar da ama mesela hekim seçme hakkı var.
Evet.
Çoğu insan bunu farkında değil ama bilmiyorlar değil mi?
Bilmiyorlar. Evet, evet, çok.
Hani sevgili seyirciler, hekim seçme hakkınız var yani. Bunu lütfen bunu da bilin. İstediğiniz doktoru seçebilirsiniz. Böyle bir kanun hakkınız da var.
Evet, burada çok hekimler var ve çok iyi ama o adama iyi gelmez.
Ha, doğru.
Çünkü o kişi daha duygusal, daha yumuşak bir doktor lazım, daha kalten.
Yumuşaktır, duygusaldır. Evet. Evet.
Onun için bahsediyorum ki bana göre birinci numarada, birinci sıradayız sağlıkta.
Ben de aynı fikirdeyim.
İnanın.
Aynı fikirdeyim.
Görüyorum İngiltere'de bir insan bir tomografi yapması için
Bunda çok değerli hekimlerimiz var.
Yani akrabalarım zaten biliyor musunuz kıvırcık çıkması.
Aa.
Saçlarım kıvırcık oldu. <laughs>
<laughs> Süper.
güçlü çıktı çünkü eşi bol proteinli, vitaminli, tuhaf bir
Maalesef. Programsız hareket ediyoruz.
evet. Ondan sonra diyoruz bırakıyorum şu anda. Ve sadece bencil değişmememiz lazım.
Doğru. Doğru.
Biraz kalbini düzelmemiz için güzel insanlarla bir arada olmamız lazım.
Evet.
Bakın.
Muhteşem tespit.
Çünkü sen tertemiz bir kalbin var ve ama karşında kötü bir insanla beraber iş yapıyorsun yoksa.
İnsanlar.
Evet.
Doğru kelime dediğiniz. Bu çetin hastalıkla ailesi ve sevdikleriyle inanılmaz bir mücadele veren Abdullah abimin ve benim için çok Nihat Bey'e çok çok selamlarımızı iletelim.
Çok teşekkürler.
Çok kıymetli bir insan Nihat Bey
Teşekkür ederiz.
Tatlı kardeşim.
de. Sağ olsun. İyi yayınlar diliyor bize. Zeynep hocamıza ve Abdullah Bey'e geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Selamlar diye yazmış.
Çok teşekkür ederiz.
Birkaç tane daha mesajlarımız var. Şimdi
Hasta hücreleri öldüren ama her vücut kabul etmiyor.
doğru.
Ve ne oluyor? İster istemez doğum lazım. Tabii kemoterapi mide bulantısı yaptığı için ve çok halsizlik yaptığı için ben öyle
Halsizlik yaptığı için baş ağrılar da yapıyor.
Etkileşim oluyor.
Değil mi?
ücretsiz yapıyorum. Çok benim sevabıma düşünerek yapıyorum.
Evet, evet. Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Her zaman arıyorlar. Bir hanım vardı, Alexandra, sen tanıdın. 8 kür kemoterapi yaptı. O da yendi. Çok mutluyum.
Oo, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Göğüs kanseri aradı ve alıyor. Yapamayacağım, yarın gidemeyeceğim. Damarlar da girmiyor daha yine.
Hı hı.
Yapamayacağım. Zaten çocuklar hiç üzülmeyecek sen öldüğün anda.
Hmm.
Biliyor musunuz? Böyle 15 dakika konuştu, şey yaptı. Ondan sonra dedi ki, tamam canım yarın gidiyorum kemoterapiye. Tamam randevu alıyorum yine. <laughs> Şey çok önemli. Onlar o anda bir değerleri var bu dünyada. Kimin için yaşaması lazım.
Değil mi?
Çünkü o anda ağrılar nedeniyle kendilerinden vazgeçiyor. Ama anne babalar çocuklardan <laughs> vazgeçmiyor.
<laughs> Geçemiyor, geçemiyorlar.
Evet, geçemiyorlar.
Geçemiyor. Bu hastalıkla mücadelede bir tutunacağın bir dal da bulmak mı gerekiyor Zeynep Hanım?
Kesin. Şart.
Değil mi? Şart yani.
Şart.
Sen...
Şu şart.
Tutunacağın bir dal olacak yani.
Ve ne fark?
Evet, evet.
Son anda bile gelip bir işaret.
Çok güzel rüyalar görüyorlar hocam.
Evet.
Evet, öyle değil mi?
Ben şahsen rahmetli annemle babamı çok gördüm rüyamda.
Öyle mi? Bu süreçte mi?
Ve vefat eden bütün akrabalarını görebiliyorsun, yakınlarını görebiliyorsun.
Aa.
Ben hepsini her gece hemen hemen hakikaten çok zor süreç yaşıyordum, ağır geçiyordu. Ama aslında hasret gideriyordum.
Evet.
<laughs> Ben o pencereden bakıyorum. Hani çok süper hemşireler, profesyonel hemşireler kemoterapi esnasında aparat yerleştiriyorlar koluna iğneyle.
Hı hı.
Ben aslında bir tavsiyede bulunayım. <laughs> Hasta olan dostlar aslında aparat yerleştirilirken <laughs>
Buyurun.
Kaybettim. Bak, ne sabrediyorsun?
Evet.
Biz bunun için tartışıyoruz.
Hmm.
Çünkü bir şey kabul ettin, kabul etmedin ben de. Sonunda o ana geçiyor ve başka ana gidiyorsun. <laughs> Karar alıyorum. Beyin verdiğin komandalar yapıyor.
Her şeyi yapıyor değil mi beyin?
Her şeyi yapıyor.
Beyin her şeyi yapıyor.
Evet.
İyi de yapıyor, kötü de yapıyor.
Tabii çünkü sen doğru komandalar vermiyorsan. Ve ben güler yüzlü bir kadınım.
Evet, evet.
O rahatsızlık varken güler yüzü olamam ki.
Evet. Çok haklısınız.
Ama biz birini geliyor nasıl 5 dakika konuşabilirim. Bak çok net konuşmamız lazım insanlar.
Net olmak lazım her şeyde.
Evet, evet ama haklısın. Evet beğenmedin öyle değil mi? Beğenmedim, ses tonu beğenmedin. Söylediğin şey doğru da ses tonu beni korkuttu. Net olmamız lazım ama karşıdaki kişi de biraz zannediyorsak diyoruz ki biz akıllıyız.
Evet.
Ben bilmem lazım nasıl konuşacağım sizinle.
Doğru. Haklısınız.
yurt dışından da izleyenler çok var hocam.
<laughs> Evet.
Almanya'dan asker arkadaşım Cevdet şu anda izliyormuş.
<laughs> Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Mesela
Vallahi sohbet çok güzel. Bir saati doldurmuşuz. Yavaş yavaş <laughs> nasıl geçti zaman da anlayamadım. Abdullah Bey, bir toparlama açısından şunu özür dilerim.
ya bir
Şunu sormak istiyorum.
kadar. Anladım ki doktorlarla iyi bir diyalog içerisindeyiz. Asistanıyla iyi bir diyalog içerisindesin. Hatta bazen arıyorlardı beni, bugün şunu yaptın mı?
Takibini yapıyorlar yani.
Tabii takip önemli.
Takip.
Zaten ilk başta doktora da söylediğim gibi ben teknoloji dünyasında yaşıyoruz.
Evet.
Tıp harika, geniş bir, hani siz dediniz ya dil olarak Kocaeli'de çok tanınıyorsunuz.
Evet, evet, özellikle tanıdım, biliyorum.
Hani Zeynep Hanım'la tanışmayı söyledim. Zeynep Hanım'la epeydir tanışıyoruz biz. Siz tanıştığınız zaman ondan öncesinden de
Evet. Evet. Siz daha önce tanışıyordunuz Zeynep Hanım'la, evet.
evet bir muhabbetimiz olmuştu. Hoca da
Değil Emin misin?
Çok
Ya dedim Zeynep Hoca. <laughs>
Dedim, Abdullah Bey emin misin? Ben de diksiyon istiyorum.
özür dilerim.
Ben ne kadar diyordum.
Hakikaten diksiyonunuz bozuk diye Zeynep Hanım'a geldiniz ama Zeynep Hanım.
Yani aslında diksiyonu gene bu şekildeydi. <laughs> Ya bana
Bir şey konuşma.
Zeynep Hanım.
da bildiğim için zaten siyasiler beni yönlendirdi. Dilovası
Evet. Çok selam söyleyeyim.
hani yaşadığımız yer, o da büyüdük. Şimdi mesela diyelim ki çocukluk arkadaşlarımla sürekli görüşüyorum. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadılar.
Evet.
Aslında bütün Kocaeli beni yalnız bırakmadı. Hani çocuklarım da şeyi söylüyorlar. Bir oğlumun bir yere tayini falan çıkacaktı. <laughs> Ya dedi ki keşke Dilovası'na yakın çıkarsa. Bir tane değerli büyüğümüz de demişti ki ya Adnan niye bu kadar seviyorsun Dilovası'nı?
Hmm.
Ya senin işte memleketinden.
O hikaye öyle başlamıştı.
Evet, öyle başlamıştı ve büyük bir başarı da elde ettik.
O hikaye öyle başlamıştı. Evet, evet, evet.
Başkanlığın döneminde de onu evet,
Ciddi, ciddi bir başarı vardı orada, evet.
yani hakikaten çok iyi dostlar biriktirmek lazım.
Kesinlikle. Yani bu hastalığın tedavisinin dostlar çok önemli. Değil mi baktığınız zaman Abdullah Bey?
Evet.
Yani dostların, çevrenizin, güzel insanların Zeynep Hanım demin değil.
Pozitiften bahsedince insanlar biraz tedirgin oluyor. Oysa
Son olarak sizin de bu hastalıkla mücadele eden insanlarımıza, güzel insanlarımıza önerileriniz, tavsiyeleriniz, bir genel bir toparlama alabilir miyim sizden?
İlk önce
Evet. Hı hı.
gerçekten bazı zaman aileden daha dostlar seni vücut evet ben savaşabilirim demesi lazım.
Hmm.
Ama sen sadece herkes ağladı, sızladı.